Fırat sana bu zamana kadar bakmadıysa bundan sonra da bakmaz. Onun tek aşkı Cemre. Sasha dediklerinde haklı. Fırat'ın bana aşık olabilmesi için Cemre'yi ortadan kaldırmam gerek.
Beni özledin mi?
Sen nereden çıktın?
Hapisten çıktım, karşındayım, görmüyor musun?
Kör olsaydım da görmeseydim keşke.
Hatırlıyor musun annen ne kadar korkak, ne kadar zavallıydı?
Annem senden kaç kere boşanmak istedi. Ailesi izin vermediği için sana katlandı.
Onu içkili halde döverken nasıl da bıçağı sapladım. Sen de 5 yaşındaydın, ağlayarak bakıyordun sadece.
Hem sen Barış olsa acaba böyle konuşabilecek miydin şu an benimle? Çık dışarı. Çık dışarı. Çık dışarı, çık evimden.
Wow. Güçlü kadın ha?
Çık dışarı.
Fukara ve Cemre sevgili olmuş. Harika, yakında onları evlendirip buralardan postalayıp Fırat'la olan bağladığını kökten koparacağız. Evet.
Bana en iyi avukatları tuttunuz ve hapisten çıkardınız. Size çok teşekkür ederim zarif kurtarıcılarım.
Rica ederiz, ne demek? Seni Büge'den intikam almak için kurtardık biliyorsun değil mi?
Merak etme kurtarıcı melek, farkındayım. Benim de Büge ile bir hesabım var ama yine de özgürlüğüme kavuştuğum için size minnettarım.
Büge ve Barış'ın ilişkisini sarsmak için bir plan kurduk Sinyor. Barış'ın Aslı diye bir eski sevgilisi var. Ben de onun adına bir numara açtım ve numaradan Büge'ye bir mesaj gönderip numarayı sileceğiz.
Anlaşıldı.
Baban geldi mi? Sen onun hapisten çıkarttın değil mi? Evet, Sasha ona en iyi avukatları tuttu. Ama bunların hepsi de kavuşabilmeniz içindi. Sevinmedin mi yoksa? Allah seni kahretsin, bir de beni kışkırtmaya mı çalışıyorsun? Giryan beni kaçırdı. Ben şimdi ne yapacağım, nasıl kaçacağım? Aslında aklıma bir plan geldi. Nasıl yaptın bunu bana Barış?